Merhabalar, herkese selamlar. Bu akşam aklınızdaki kişi size ne hissediyor, sizle ilgili ne düşünüyor ve neler yapacak sizin için buna bakacağız. Evet, destemi aldım şöyle elime. Soruyorum. Sevgili arkadaşımın aklındaki kişi, ona ne hissediyorsun? Tabii burada yardımcı kartlar da kullanacağım. Size ne hissediyor? Hmm. <clears throat> Evet, bir kere çok tutkulu bir insan geldi burada gerçekten. Size karşı çok tutku duyan, sizle bir araya gelmeyi çok isteyen, keyifli vakit geçirmek, birlikte özlem gidermek, birlikte böyle yeni maceralar, yeni tatlar denemeye çok istekli, çok hevesli biri geldi buradan. Ve bunu çok ertelemiş. Yani geçmişte diyor ki ben bu aramızdaki bu e, tutkuya rağmen, bu çekime rağmen, ben bu bir araya gelmeyi, bu eğlenceyi, bu E, aramızdaki o çekimi çok erteledim. Bir arada vakit geçirmeyi çok erteledim ve bunun için de artık üzerime düşeni yapacağım. Üstündeki bu hevessizliği de atmak niyetinde. Çünkü gerçekten sizinle bir araya geldiğinde hani böyle hayatı iliklerine kadar hissetmek deriz ya. Tam olarak öyle bir enerjide hissediyormuş kendisini. Peki, çok güzel. Peki ne düşünüyor? Aklından neler geçiyor? Niyeti ne? Neler planlıyor? Aklınızdaki kişi. Hmm. Adam olmayı mı planlıyormuş acaba? <laughs> Biraz öyle bir enerji aldım. Peki. Şimdi şöyle, tamam, bu çok güzel geldi şu kısım. Şimdi sizinle gerçekten hani eğer aranızdaki bağlantının adı konmadıysa bu durumun belki bir adını koymak, belki bunu bir sonraki üst aşamaya taşımakla ilgili gerçekten kendi üzerine düşeni yap- yapmaya niyetli geldi. Yani kafada bu var. Düşünce olarak bu var. Size hak ettiğiniz değeri vermek, geçmişte yaptığı cimri enerjilerden çıkıp ve varsa üçüncü kişiler bunları da artık bitirmekle ilgili tam bir bitiş verdi aslında burada. Üçüncü kişilerle olan durumları bitirmeye niyetli bu kişi. Ee, zihin de çok güzel geldi. Peki bakalım. Peki bu kadar niyetin güzel ama bunları eyleme dökecek misin? Sevgili aklınızdaki kişiler, bakalım bakalım. Adımı nedir? Bir harekete geçecek mi? Neler yapacaksın sevgili arkadaşım için? Hmm, işte bak burada yine işte adım konusunda sıkıntılar var. Biraz e, şu an bu adımları atmak istese de buradaki iki enerji de bunu tutuyor aslında. Çünkü burada da bir asılan adam gelmişti. Yani size Şöyle söyleyeyim, bir aranızda bir uzaklaşmayı tekrar hani yakınlaşma olarak tekrar bir başlatma enerjisi var ama devamında gelen bu tılsım enerjileri biraz akışı yavaşlatıyor. Size adım atacak ama çok çok yavaş ve zamana yayarak atabilir bu adımı. Çünkü bir de aranızda bir takım enerjisel veya yaşam koşulları açısından bir takım farklar olduğunu söylüyor bu kişi. Bu yüzden adımlarımı yavaş yavaş atacağım, kendimi de sağlama alacağım diyor. Peki size ne söylerdi? Bu kişi şu an yanınızda olsaydı, karşınızda olsaydı size ne söylermiş? Sen bir meleksin. Bazı şeyleri anlamak için daha fazla zaman ihtiyacım var. Evet, şurada dediğim tılsım enerjisi bu. Senin sayende daha iyi bir insanım. Evet ve seni hala seviyorum enerjisi geldi. Çok güzel. Şimdi sen bir meleksin derken burada gerçekten aslında onu etkileyen yönleriniz. Şurada bir, neredeydi o? Ha, İmparatoriçe kartı geldiği için zaten onu çok etkiliyorsunuz. Ve sizi dört dörtlük bir insan olarak gördüğünü söylermiş. Bu yüzden size siz bir meleksiniz yani. Bunu söylermiş. Bazı şeyleri anlamak için daha fazla zaman ihtiyacım var. Bu da adım atmak konusundaki aslında yavaşlığını anlattığı bir cümle. Senin sayende daha iyi bir insanım. Bu da gerçekten aslında bu aradaki farkları düşünüp taşınıp hani bunları hesabını kattığı, üçüncü kişileri o aradan çıkardığı ve eğer geçmişte yaptığı manipülasyonlar varsa bunları da devamında gelen ölüm kartıyla bitirdiği için artık sizin sayenizde daha iyi bir insana dönüştüğünü itiraf edermiş bu kişi. Evet, çok güzel bir açılımdı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.